SÜRGÜNLÜKTE YaRIM ASIR. Yazan Yunus Kandım. Sürgünlükte yarım asır çoqmı, ya da azmı bu? Soramanız menden, halktan, anamdan. Onın her bir dakkasını hatırlap, yarım asır aytarmız toktamadan. Azatlıknen birge kelip tirelgen Syurgyunlikni em aytarmız, em cılarmız. Vatanlık idjretlerge koz yumgan Er tatarnı cılay-cılay anarmız. Bunı eşitip, kara yipten tikilgen, Yakası yok kolmek kibi yatarsız. Bunı eşitip: «Yalan!» diye kaçarsız. Yalısı ırmak kibi akvarsız. Ana toprak asretinden yurekler Yaprak kibi kavruldular sahrada. Yarım asır çokmu, ya da azmı bu? Menden degil, sorun bunı daglardan. Çatalkaya Romankoştan soranız, Horluk çekken Hansaraydan soranız, Kiyikleşken Kızılçıktan soranız, Mezarı yok kabirtaştan soranız. Unutmanız, Kırk-Azizden soranız, Cuma-cami, Kızıltaştan soranız. Vatanım dep şeit ketken tatarnın ruhı olmuş Çaglayandan soranız. Tatarlarnı kurbanlıkka beslegen Kanlı pıçak yavurlardan soranız. En yahşısı, bir kimseden sormanız. Cevabını kimge aytıp aglarsız? Oquyan Mustafa Şansal. Sürgün.